Evet gençler. Bugün sizlerle birlikte Monument Valley'e 2 yıl önce kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu oyunu 2 yıl önce oynamıştık ya. Vallahi videosunu da çektim. YouTube kanalım yeni kurulduktan sonra falan olmuştu. 2 yıl önce en son videomu burada bitirmiştim, tamam mı? 2 yıl önce en son videomu burada bitirmiştim. 2 yıl önce. Yani en son önceden 2 yıl öncedeki videomu burada bitirmiştim. Ve bu bölümü de geçmemiştik. Bu videoda bu esrarengiz bölüme geçeceğiz. Hadi bakalım, labirent. Burayı görmedik mesela. Aha. Ne? Aha, bu hareket ediyor. Gözü var. Aha, iniyor lan diğerleri. Aha, biz bunu yönlendirebiliyoruz. Ya da o kendisi gidiyor. Nereye gidiyoruz? Oo, neredeyiz? Aha. Biz yönlendiriyoruz harbi bunu. Yay. Yok, buraya değil, bizim buradan yukarı çıkmamız lazım.
Gerçekten de harika bir gösteriydi. Bakın, bu Tanrı'ya inanmayın. Ne derse desin o gizli Simer'in dostu, bizim değil. Onu yanımızdan göndermeliyiz. Hemen.
Anlıyorum. Burada istenmiyorlar. Tamam, merak etmeyin. Sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim. Elveda.
Aferin, işte böyle. Çek git ve geri gel.
Ha, şimdi üstten çekilince bu gidiyor. He. Üstüne gel bakayım. Yes be. Bu merdivenden onun...
Onunla aramız hiçbir zaman iyi olmadı.
Aa.
Davranması çok tuhaf.
Sadece ilgisiz davrandı. Üstelik Gibi yardımsever birine.
O daha çok genç ve fevri bir ona hayatın gerçeklerini öğreterek çok güzel bir iş yapıyorsunuz doğrusu.
Ama.
Ya sahiden mi?
Yes, tam.
Krobak, bence Gorgo doğru söylemiş. Hafıza yanılmışız. Senin içinde iyilik varmış. Krobak, kararımı verdim.
Ne?
Yürüye hoş geldin.
Aa!
Bir dakika. O zaman sen benim küçük kardeşim oluyorsun. <laughs> Gel abi. İşte böyle. Canım benim.
Oha, cidden adamı mahvettik ya. Bizim için yapmadığını bırakmadı tatlı. Aha, birlikte aşağı iniyoruz.
Herkes yaşadıklarımızı unuttu. Kafamızdaki Krobak, girdiğimiz kötü Krobak. Bu da ne? Burada ne arıyorsun?
Yes.
Anne mi? Anne.
Yani kraliçem, şuraya saklamalıyım. Çabuk, koşun.
Ha böyle.
Beni yakalarlarsa işim biter. Başlangıçta beni asla bağışlamazlar. Sen benim sevgili kardeşime kötü bir şey mi yapacak? Buna izin vermem. Gorgo yardıma geliyor.
Gorgo.
Gorgo yardıma! Küçük kardeşimi rahat bırakın, karışmam ona göre.
Abi yok artık. Oha.
Bundan böyle hiç kimse sana dokunamayacak küçük kardeşim.
Evet. Aferin Gorgo. Harikaydın.
Teşekkür ederim. Kardeş, gerçek bir dostum. Harikasın Krobat. Aferin sana, yakalanmadın.
Abi yes. Hayır bu.
Küçük kardeş.
Yes.
Bir sürü yakalamayı başardım. Kara Kuro benimle gurur duyacak.
Hayır. Şimdi uzak durdu. Çok şaşırdım.
Şöyle yaptım. Önce işe yarayacak bir plan düşündüm. Saldırıya uğramış gibi görünmem gerekiyordu. <laughs>
Hayır ben değil bu.
Ödülünü alacaksın.
Pekala. Kim yardım çağırdı?
Sonra bana inanmanız için detaylar hazırladım. <laughs>
Ehe.
Sizi bu ağacın altına çektim.
Yes be, biz proyuz abi ya bu aylarda.
Gurur duyacağım. Bugün bana en sevgili arkadaşım DJ Erkan olacak.
Sana bunun bir tuzak olduğunu söylemiştim.
Bunu mu arıyorsun? Gördün mü? Her şeyi düşündüm. Ve şimdi de patronumu buraya getireceğim.
Bekle, buraya gel. İstediğin şey gerçekten bu mu? Aileni kara kuruya teslim etmek mi?
He. Anladım.
Benim ailem de patronum da kara kuru.
Hayır. Kara kuru senin sadece patronun. Sana emir verir, sen de yaparsın. Akaysa sana bir abi, kız kardeş ve korunaklı bir hayat sunar. Aile budur işte.
Hı?
Teşekkür ederim. Burası çok güzelmiş.
Heh. Hoppa. Hop. <laughs> Hiçbir bulmaca benden kaçamaz. Aha. Bugün büyük bir üzülme günüydü.
Haklılarmış. İçinde iyilik varmış.
Artık bu üzücü olayda o sarı arkadaşıma veda etmek zorundayım. Bay bay sarı arkadaşım. Kendine çok iyi bak.
Peki sen kara kurunun seni cezalandırır.
Aha! O da bizimle geliyor. Oha, bir de bizimle geliyor. Hayır, gelme, boğulacaksın. Aa, gitti.
Bak numaraya.
Ay. Ay cidden gitti. Allah'ım ya. O minik arkadaşımız ne kadar tatlıydı ya. Abi biz daha bunda mıyız? Bu 8 dakikada bununla mı uğraşıyoruz cidden? Aha, bittik biz. Bu bölümü biliyorum. Rezalet yaşaması. Yani oysa tabii. O bölümse. Kavga yuvası. Ha bu, o rezalet bölüm o bölüm bu bölüm değildi. Tamam. Na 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 na.
Biliyorsun
Heh. Tamam.
Tabii ki baba, bana güvenebilirsin.
Al bakalım yapraklarının listesi. Çitleri onar ve
Ha, karga gitti. Yerine ben geldim.
Hayvanları doyurmak çok önemli. Çitleri de sana kalırsa. Komşular da bir anda bir içine dolaşıyor. Merak etme baba, bana güvenebilirsin.
Abi şimdi ne yapacağız ya? Burada kaldık öyle. Ha, kalmadık. Ya ben mantığım ya ben. Bana beyin derler dergisinde. Tamam. İyi eğlenceler değil mi?
Şimdi aşağıya kal.
Kargo nöbetçi orada.
Yaşasın.
Teşekkürler kargo dostum, bizi düşünmen çok iyiydi. Hemen git, hemen git. Çok geç oldu.
Kümesin kapısını onar, hayvanları doyur falan filan.
<laughs>
Çekilin yolumdan.
He, tamam.
İyi fikirdi.
Onu basar basmaz. Şimdi bizi diğer tarafa çekecek. Bir adım daha gelsin. Ah, tamam. Oha, her şey birbirine karıştı. Ben neredeyim? Ben buradayım.
Biraz susar mısın? Şimdi işim var. Ha, git. Git hadi.
Ah, yine mi bekleyeceğiz?
Bitti. Artık uçmaya hazır. Çok zekiyim. İşte yeni icadım pervaneli uçurtma. Aa, gidin başımdan. Burada ciddi bir
Heh, şimdi oldu.
Küçük böyle davranmak doğru bir şey mi?
Hey, tamam. Koş koş. Şimdi yolculuğumuza hazırız.
Burada böyle bir şey var.
Gelelim.
Çabuk git evine. Sen oluyorsun da beni hapsedin. Hey, dur dakika. Orman bücürü. Sen gerçek misin? Orman bücürleriyle ilgili bir masal okumuştum. Şimdi
Ha, anladım.
hatırladım ya. Serbest kalman karşılığında benim bir hayalimi gerçekleştirmen gerekiyor. Hayal mi dedin? Pekala.
Koş koş.
Ne yapmamı istiyordun? <laughs> Evet. Ne istesem Uçmak istiyorum. Kuşlar gibi. Ben mi? Benim başka. Kuşlar gibi öyle mi? Hı hı.
Heh, tamam. Şimdi basta tekrar görelim.
Bunu bilmiyor musun? Bana yaramazlık mı? Sana diyorum. Senin kuşa nasıl davrandığını gördüm. Şunlara baksana. Kendilerine bile bakmaktan acizler. Evcil hayvanlar başkası olmadan
Nereden gideceğiz?
falan falan.
Sanırım şimdi buna izin vereceğiz.
Hiç öğrenmediler. Aa, unutma ki hala elimdesin. Şimdi serbest kalmak karşılığında hayalini gerçekleştirmek zorundasın dedim. Uçmak istiyorum. Hemen.
Ha, buradaymışım. Peki şimdi nereye gideceğim? Buradan içeri, ha şuradan girebiliyoruz. Ben de kendimi arıyordum yarım saat. Heh, yine Nasrettin hocamızın masalları var. Oha, üçgen kavgaları aşkına. Onlar ki kutsal geometrimizi çaldılar. Kendi gerçek benimkileri unuttular.
Benim adım Erkan.
Bu anıtlar arasında dolanıp durmakta lanetlendiler.
Oo!